Hiç mi umut kalmadı? Tüm umudumuzu ekranları aşağı kaydırarak mı harcıyoruz? Bu dünyada hiç mi iyilikler yok? Haksızlıklar, iklim felaketi, daim bir çatışma hali, kaygı, endişe. Elimizi neye atsak, kafamızı nereye çevirirsek çevirelim, sadece kötü haberler mi var? Bu dünyada iyi hiçbir şey olmuyor mu? Böyle hissediyorsanız yalnız değilsiniz. Ve bu karamsarlık iyiliğe olan, umuda olan inancımızı kırıyor ve bizi hareketsiz hale getiriyor. Her şeyden çok umuda ihtiyacımız var ve sürekli aldığımız bu kara haberler bize bir çaresizlik hissi oluşturuyor. Eğer hiçbir şey değişmeyecekse neden uğraşalım ki? Eğer kimse umursamıyorsa neden biz kendimizi yoralım ki? Yalnızlık ve kimsesizlik hissi insanı umutsuzluğa itiyor. İşte tam olarak bu umutsuzluk hali güç sahiplerinin, büyük sermayenin istediği şey. Çünkü eğer ki hareket edemezsek, konuşmazsak, umursamazsak, geleceğin değişeceğine dair bir umudumuz olmazsa bunun için bir araya gelmeyiz ve birbirimize dayanışmayız. Tükettiğimiz medya, yalnızca sosyal medya değil, filmler, hatta belgeseller kürate edilmiş oluyor. Yani özellikle seçilmiş, özellikle umutsuzluk algısını yaratmak için çekilmiş oluyorlar. Hatta artık buna AI videoları bile ekleyebiliriz. Amerikan Başkanı Donald Trump daha geçen gün eski Amerikan Başkanı Obama'nın tutuklandığı bir videoyu atmış mesela. Gücümüzü korumak için, umudumuzu yeniden kazanmak için ve daha iyi bir gelecek için medya tüketimimizi kontrol altına almamız gerekiyor. Bilgili ve ilgili bir vatandaş olmak, bütün gün telefonda doomscrolling yapmak değil. Çünkü orada kötü bir haberi tekrar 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 görüp psikolojik olarak kendimizi yıpratıyoruz. Oysa kötü bir haberi almışsak bunu sindirmeli ve bunun üzerine bir şeyler yapmalıyız. Şahsen dikkat ettiğim bir başka şey ise nefret ve ayrımcılık üzerinden, özellikle de kitleleri kutuplaştırma üzerinden para kazanan, bundan fayda elde eden sosyal medya sitelerini ve sayfalarını hayatımdan çıkarmak oldu. Gün boyu insanların birbirine hakaret edip tehdit ettiği yerlerde bulunmak kişisel güvenlik hissimizi de zedeliyor. Sürekli yaşadığımız paranoya ve korku hali aynı şekilde yine bizi eylemsizliğe itiyor. Ekranın arkasındaki insanları da insan olarak görmeyi hatırlamamız gerekiyor. Gördüğümüz o savaş görüntülerindeki, felaket görüntülerindeki insanlar gerçek. Onlara nasıl yardım edebileceğimizi düşünmemiz gerekiyor. Fakat onun yerine bu bahsettiğim nefretten beslenen sosyal medya platformları sürekli önünüze şiddet videoları düşürerekten aslında bunlardan klik kazanıyorlar. Pes doğrusu demekten başka yapabileceğimiz başka bir seçenek yokmuş gibi hissediyoruz. Sizin de böyle dikkat ettiğiniz şeyler var mı? Bu umudu yaymak için, umudu yeniden kazanmak için yapabileceğimiz şeyler nedir? Yorumlarda siz de düşüncelerinizi paylaşır mısınız?